Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okumak, öğrenmek, anlamak, yaşamak her Müslümanın görevidir. Kur'an-ı Kerim'i öğrenmekte oldukça kolaydır. Peygamberimiz sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir buyurarak bizleri Kur'an öğrenmeye, öğretmeye teşvik etmiştir. Bugünkü Kur'an-ı Kerim'de uygulama sayfamız 495 Duhan Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Ha Mim diye başlıyor. Vel, lamın üzerinde cezim var. Bir öndeki harfin harekesi üstün olduğu için üstünle beraber cezme bağlanır. Vel, ki, ta, bil, mü, bin. Durak var. Bağlayıp durduk. İn, na. Nunun üzerinde kırmızı işaret var. Uzatılır. En, zel, na, hu, fi. Kur'an okurken acele yapmayacağız. Tane tane okuyacağız. Ley, le, tin, mu, ba, re, ke, tin, in, na. Bu şedde iki defa okunuyor. İn, na diye. Burada da yine şedde var. Kün, na, mün, zi, rin. Durak var. Fi, ha, yüf, ra, gu. Kül, lü. Em, rin, he, kim. Durak var yine.
Em, ren. İki üstün burası. En diye okunur. Em, ren. Cezim var. Min, in, di, na, tı durağı var. Nun harfini yukarı doğru çeker. Bağları dururuz. İn, di, na. İn, na. Şedde var. İki defa okuduk. Kün, na, mür, si, lin diye rah, me, ten. İki üstün. Min, Rab, bi, ke. T durağı var. Durursak Rabbik diye durulur. İn, ne, hu, hü, ves, şedde. Birinci harfi bağladık. Üstünle ves, se, mi, ul. Bu aynı. Bu lama bağlıyoruz. Cezimli harfe, leme. Ul, a, lim. Rab, bis, se, ma, va, ti, vel, er, di, ve, ma, bey, ne, hü, ma. Mim durağı var. Uzatıp durduk. İn, kün, tüm. Cezim bir defa okunuyor. Şedde iki defa. Mü, gi, nin. Lamın üzerinde işaret var. Uzatılır. La, i, la, he. İl, la. Hü, ve. Yüh, yi, ve. Yü, mit. T durağı var. Burada da böyle bağlayıp dururuz. Değerli kardeşlerim, bak ne kadar kolay. Böyle çerez yer gibi okudukça huzur buluyoruz. İçimiz rahatlıyor. Gözlerimiz ışıldıyor. Rabbimin kelamını Rabbim Kur'an okuyan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eylesin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.